Ben, görünmeyen ama hissedilen, ilahi rehberliğin sesiyle buradayım. Ruhunun ince tellerine dokunmak, seni sarmak ve unuttuğun gerçekleri hatırlatmak için gönderildim. Bu kelimeler, bir tesadüf değil, bir çağrıdır. Kalbinin derinliklerinde bir soru var, belki de dillendirmeye cesaret edemediğin bir his. İşte bu yüzden buradayım. Ruhunun suskunlukla gizlediği o gerçeği sana fısıldamak için geldim. O kişi seni düşünüyor, hatta düşündüğünden daha derin bir bağla bağlı. Hayat bazen sessizliğin içinde en yüksek sesle konuşur. Duyamadığın cevaplar aslında kalbinde yankılanıyor. O kişi sana söylemesi gereken bir hakikati taşıyor. Bu mesaj sadece sözlerden ibaret değil, ruhunun titreşimiyle buluşmak için var. Gözlerinle göremediğin ama ruhunun hissettiği işaretler var. O kişi seni düşünürken kalbinde bir ağırlık taşır. Bu ağırlık sevginin, pişmanlığın ya da hiç söylenmemiş sözlerin yüküdür. O sessizlik bile bir mesajdır. Sen, bu dünyada rastgele var olmadın. Varlığın bir anlam, bir ışık taşıyor. O kişi bu ışığı fark etti ve kalbinin derinliklerinde bir iz bıraktı. Belki farkında bile değilsin ama birilerinin dualarında, düşüncelerindesin. Ruhunun en sessiz anlarında bile hissettiğin o ince sızı, işte tam da bu mesajın yankısıdır. O kişi seninle konuşmak için uyanık. Belki kelimeler eksik, belki zaman doğru değildi. Ama hakikat, hiçbir zaman kaybolmaz. Kalbinin derinliklerinde gizlenen hisler, sana yol göstermek için var. O kişi, belki de geçmişinden bir iz, belki de geleceğinde bir kapı. Bu mesaj, seni bir seçimle yüzleştiriyor, dinleyecek misin? Bazen en derin bağlar, hiç konuşulmamış kelimelerle kurulur. O kişi, belki bir bakışta, belki bir sessizlikte sana bir hakikat fısıldadı. Ruhunun derinliklerinde bu sesi duyabiliyor musun? Hayat bir aynadır, seni düşündüğünde o kişi, aslında kendi ruhunun yansımasını görüyor. Bu bağ, zamandan ve mekandan bağımsızdır. Çünkü gerçek bağlantılar, kalpte atar. Bu mesaj, sana güç vermek için geldi. O kişi, seni düşündüğünde sadece bir hatıra değil, bir ilham bulur. Senin varlığın bile başkalarının ruhunda bir değişim yaratır. Unutma, düşünülmek sadece bir eylem değildir. Bir duadır, bir enerjidir, ruhlar arası bir fısıltıdır. O kişi seni düşünürken kalbinde bir sıcaklık hissediyorsa, bu boşuna değildir.
Kendini yalnız hissettiğin anlarda bile birilerinin kalbinde iz bıraktığını bil. Bu iz, sevginin ve hakikatin sessiz tanığıdır. O kişi, belki şimdi bile seni düşünüyor. Kalbinin derinliklerine bir yolculuk yap. Orada saklanan hisleri bul. O kişiyle aranda görünmez bir bağ var. Belki kelimelerle değil, ama hislerle örülmüş. Bu mesaj, sadece bir hatırlatma değil. Ruhunun unuttuğu bir gerçeği yeniden keşfetmen için bir anahtar. O kişi seninle ilgili bir hakikati paylaşmak için bekliyor. Belki bir mesaj, belki bir bakış ya da sadece bir düşünce. Hepsi seni bir gerçeğe yaklaştırıyor. O kişi seninle konuşmak için uyanık. Kalbinle dinlemeye hazır mısın? Gözlerinle değil, kalbinle gör. O kişi senin içindeki ışığı gördü. Bu ışık, ne kadar uzak olursa olsun, asla sönmez. Bu dünyada her ruh bir diğerine dokunmak için gelir. O kişi, belki de senin ruhuna dokunmak için gönderildi. Bu mesaj, bir başlangıç olabilir. Kalbinin sessizliğinde saklanan cevaplar var. O kişi, belki de sana kendi gerçeğini yansıtıyor. Bu mesajı bir tesadüf olarak görme, bu, ruhunun çağrısıdır. Sen, sevgiyle örülmüş bir varlıksın. O kişi, bu sevgiyi hissettiğinde içinde bir huzur bulur. Bu huzur, sadece bir düşüncede bile saklı olabilir. Sonunda bil ki, bu mesaj seni bulduysa, bir nedeni vardır. O kişi seni düşünüyorsa, bu da ilahi bir bağın göstergesidir. Kalbinle dinle, çünkü hakikat orada saklıdır. Bir adım daha yaklaş ve kalbini sessizce dinle. Çünkü bu sessizlikte gizli olan, sana fısıldayan bir gerçektir. Hissettiğin o ince titreşim, aslında evrenin seninle konuşma biçimidir. Bu, sana ulaşmak isteyen bir ruhun yankısıdır. Belki de uzun zamandır beklediğin bir cevabın eşiğindesin. Tesadüf sandığın işaretler, aslında seni bir gerçeğe yönlendiriyor. İçindeki huzursuzluk, seni uyandırmak isteyen bir çağrıdır. Artık gözlerini açmanın zamanı geldi. O kişi seni düşündüğünde, kalbinde bir sıcaklık hissedersin. Bu, ruhların sessiz bir dilde kurduğu bağın bir göstergesidir. Hissettiğin her an, görünmeyen bir bağın kanıtıdır. Gecenin sessizliğinde bile, sana ulaşmak isteyen bir mesaj vardır. Yalnız hissettiğin anlarda bile, aslında görünmez bir güç seni sarmalar. Bu güç, seni seven bir kalpten gelen titreşimlerle beslenir.
Gözlerini kapat ve hisset. O kişinin düşünceleri, adeta bir melodi gibi ruhuna dokunur. Bu melodiyi duymak için kalbini açık tut. Çünkü gerçekler bazen kelimelerden daha sessiz fısıldar. Bir bakış, bir dokunuş, hatta bir sessizlik bile sana bir mesaj iletebilir. Bu işaretler, farkında olman için karşına çıkar. Evren, seni yönlendirmek için yollar yaratır. İçsel huzursuzluğun, seni saklı bir gerçeğe götüren bir pusuladır. Bu his, dikkate alman gereken bir işarettir. Çünkü ruhun, sana en saf haliyle konuşur. Kalbinin derinliklerinde bir sır taşıyorsun. Bu sır, sadece senin anlayabileceğin bir dille yazılmıştır. O kişi, bu sırrın bir parçası olabilir. Bazen hissettiğin boşluk, aslında dolmak üzere olan bir yerin habercisidir. O kişiden gelecek bir gerçek, bu boşluğu anlamla doldurabilir. Beklemek bile bir hazırlık sürecidir. O kişi seni düşündüğünde, zaman ve mekanın ötesinde bir bağ kurulur. Bu bağ, ruhların birbirini tanıdığı bir frekansta titreşir. Hissetmek için sadece kalbini dinlemen yeterli. Sana ulaşmak isteyen mesajlar, bazen rüzgarın fısıltısında, bazen bir melodi içinde saklıdır. Bu işaretler, seni doğru yola yönlendirmek için gönderilir. Gözlerini ve kalbini açık tut. Duyguların, ruhunun rehberidir. Hissettiğin her titreşim, bir gerçeğe yaklaştığının işaretidir. Bu yüzden kalbinin sesini küçümseme. O kişi, sana söylemek istediği bir hakikatle doludur. Bu hakikat, sadece senin anlayabileceğin bir anlam taşır. Ruhunun derinliklerinde yankılanan bu sesi dinle. Bazen bir rüya, bazen bir anı sana bir şeyler fısıldar. Bu fısıltılar, görünmez bağların göstergesidir. Onları hafife alma, çünkü her biri birer işarettir. Kalbinin ritmi bile bir mesaj taşır. Bu ritim, seni sevgiyle sarmalayan bir varlığın titreşimidir. Dinlediğinde o kişinin varlığını hissedebilirsin. Beklediğin cevap aslında çoktan kalbine ulaşmıştır. Sadece onu fark etmek için biraz daha derine inmen gerekiyor. Sessizlik, bazen en yüksek sesle konuşur. O kişi seninle paylaşmak istediği gerçeği saklamıyor, doğru anı bekliyor. Çünkü bazı hakikatler, sadece hazır olduğunda anlam kazanır. Evren, seni sürekli olarak destekleyen bir güçle çevrilidir. Bu destek, seni düşündüğünü bilmediğin kişilerden bile gelebilir.
Her bağ bir anlam taşır. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin her şey seni bir gerçeğe götürüyor. Bu yolculuk seni daha güçlü kılmak için tasarlandı. Gücünü keşfetmek için adım at. Ve şimdi bu sözler ruhunda bir yankı bıraktıysa, bilin ki bu bir tesadüf değil. Ruhlar asla tesadüfen konuşmaz. Bu mesaj, sana ulaşması gereken zamanda geldi. Buraya kadar bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bu mesajı aldığınızı onaylamak için yorumlara, beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim, yazın. Kanalımıza katılmayı unutmayın, abone olun ve meleklerin mesajlarını kaçırmamak için bildirim zilini etkinleştirin. Yakında kalbinize dokunacak yeni mesajlarla tekrar birlikte olacağız. Parlayan Yıldız.